Bir de ben işten geç geldim. Güzel bir söz vardı Bera'ya.
Ben bulmuştum.
Bize yeni düşmanlar lazım. Eskileri hep dostumuz oldu. Hayırlı cumalar diyecektik.
Selam abi, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Olur, engelleyebiliyor muyum?
Arkadaşlar moderatör yapamam. Boş ver ya. Yazsın. Boş.
Ya baba.
Bir şey demiyor ki. Ebu Bekir bizi çekemeyen tespih çeksin. Aynen öyle.
Biz çekemeyen tespih çeksin. Belki imana gelir.
Merhaba abi demiş. Abi küfür ediyorlar.
Merhaba. Biliyorum biliyorum şey yaptık.
Onları engelliyoruz arkadaşlar. Evet.
Engelledik küfür yazanları. Engelliyoruz. Mod nasıl yapılıyor ki?
Moderatör yok, şuradan yapıyorsun ya Bera. İsmine tıklıyorsun, tamam mı? Moderatör olarak ekle diyorsun ama ben de bilmiyorum ne işe yarayacak.
He. O ne demek ki moderatör? Moderatör olmak ne işe yarıyor ki? Şey yapayım mı? Bera en sevdiğim oyuncu.
En sevdiğim oyuncağını göster demiş. Ece Mallar yazmış. Kendinden bahsediyor herhalde. Bunu da hemen bir 30 dakika engelliyoruz. Nerede geçici engelle 30.
Bu en sevdiğim Minecraft şeyi.
Melek Azra hoş geldin.
Melek Azra.
Küfür yazanları engelliyorum.
Biz de engelliyoruz yazanları.
Güzeli sağ olun. Biz de engelliyoruz.
Selam. Abi sana da merhaba.
Bize çok kişiye gerek yok.
Yaşımız kaç? Benim 9
<laughs> Benim 39.
38 değil miydi?
39 <laughs> olacağım. Bu 3 ay kaldı.
He, aynen. Azeriymiş. Aa.
Azeriler de kardeşimiz. Azeri değil aslında. O Azerbaycanlı desem daha doğru olur bence.
Aa, aferin.
İzlemiyorum. Eyşan hiçbir dizi izlemiyorum.
Sahipsizler izlemiştim.
Aleykümselam. Kerem Aktürkoğlu geldi, merhaba.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu.
<laughs> Adanın Dünyası. Hoş geldin. Mehmet Paşam ben Türk.
Ne oldu? Çok kötü bir şey oldu diyorsun. Ne oldu?
Beşiktaş.
Beşiktaş. İkimiz de Beşiktaş.
Beşiktaş. Sahipsizleri ben de izliyorum. Abi hangi takımlısın? Dedik ki ikimiz de Beşiktaşlıyız.
Evet.
Sorayım mı?
Kaç dakika oldu Bera? 11 dakika olmuş ya.
Sorayım mı?
Karabağ, Karabağ selamlar. Karabağ her zaman Türk yurdu olarak kalacak.
Ne diyor? Dur dur ben göstereceğim.
Ne diyor?
Azerbaycan'da. Evet gördüm. Ama bilmiyorum.
Ölenlere Allah rahmet eylesin. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Evet, üzücü bir olay. Akşam haberlerde gördüm ben de.
Gösteriyorum. Evet sizce
<laughs> Misketleri mi?
burada kaç tane misket var? 100 ile 200 arasında.
<laughs> Arkada Pepe olması normal mi demiş Berat. Arkadaşlar o Bera'nın değil aslında. Rana benim kızım var. Şu an liseye gidiyor. Onun çocukluğundan kalma. Çok takılmayın Pepe'ye.
Kaç tane var? Doğru bildiler ama 150 değil 151 tane vardı.
Oo. Salih çok yaklaştı. Yok Salih değil. Eyşan çok yakın. Salih çok yakın.
Salih'le evet 156 falan çok yakın.
156 yazan da çok yaklaştı.
100 tam tamına 151 tane var. Bay bay.
Hadi bence net sayıyı bulursunuz. 156 diyenler, 150 diyenler.
Dedim ya zaten baba.
Ne dedin?
Dedim ya 151 diye.
Söyledin mi? Ama daha bilen çıkar diye bekliyorduk biz.
Ya yazdılar işte.
<laughs> 150.
<laughs>